Değerli kamu yöneticileri, değerli misafirler, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bilişim 500 etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Türkiye'nin en önemli bilişim etkinliğine tekrar bir araya gelmek büyük bir mutluluk kaynağı. Bu platformda gerçekten sizlerle bir araya gelmek bizim için çok heyecan verici bir çalışma ve aslında yeni ufuklara yol almak için bizim için büyük bir ayrıcalık yaratıyor. Evren boşlukları sevmez, uzay ve çalıştığım sektör olan kurumsal uygulamalarla ilgili benden bir konuşma yapmam istendiğinde biraz afalladım. Konuları bir araya getirebilir miyim diye epey düşündüm. Bir hafta sonu bulutsuz gecede gökyüzüne baktığımda aslında gördüğüm büyüklük ve azamet karşısında konuları çok da zor olmadan toparlayabileceğimi düşünmeye başladım. Uzay çalışmaları aslında bana üç konunun önemini hatırlatıyor. Bunlar sınırsızlık, sonsuz öğrenme ve inovasyon, son olarak da işbirliği ve fırsat ekonomisi. Sınırsızlık konusuna baktığımızda evren bize sonsuz bir buluş ve bu buluşların sunduğu sınırsız bir ilerlemeyi vaat ediyor. Atalarımızın bize mirası, yeni dünyaları fethetme tutkusunu bu sayede tatmin edebilmek çok da zor görünmüyor. Biraz çaba göstermemiz, odaklanmamız ve çalışmamız aslında yeterli. Sınırsızlık sadece fiziki bir sonsuzluğu değil, aynı zamanda zihinsel olarak da sahip olduğumuz engellerden kurtulabilme fırsatını çağrıştırıyor. Yaşanabilecek deneyimlerin, edinilebilecek bilgilerin çokluğu sayesinde sonsuzluğun ve sınırsızlığın, matematik derslerindeki sembollerden ibaret olmadığını deneyimleme fırsatı tam da önümüzde duruyor. İkinci olarak sonsuz öğrenme ve inovasyon gündeme geliyor. İnsanoğlu tüm gelişimini aslında merakına borçlu. Dünyamız merak duygumuzu bugüne kadar tatmin etmemiz için bize sonsuz olanaklar sağladı. Ancak bu olanaklar bize yetmedi, yetmiyor, yetmeyecek. Artık başka gezegenleri, tahayyül edemediğimiz uzaklıkları ve koşulları deneyimlemek istiyoruz. Uzayda yolculuk yapmak, yaşamak ve çoğalmak için bugüne kadar öğrendiklerimizin çok daha fazlasına ihtiyacımız var. Bunun için de çok çalışmamız ve sürekli inovasyon yapmamız gerekiyor. 1957 yılında yörüngeye fırlatılan Sputnik 1 uydusundan günümüze gerçekten bu çalışmalarda çok büyük ilerlemeler kaydedildi. Bu çabalar sayesinde günümüzde dünya yörüngesinde bulunan uydu sayısı 6000'i geçti. Buna bağlı olarak iletişim ve uydu teknolojisinde doğal olarak ilerlemeler kaydettik. Ancak uzaydan bahsederken aslında bahsettiğimiz şey sadece uydu ve roket teknolojileri değil, akşam yattığımızda kafamızı koyduğumuz akıllı sünger yastığımızdan ateş ölçmek için kullandığımız termometrelere, yangına dayanıklı boyalardan çizilmeyen merceklere, sabah kalkar kalkmaz baktığımız hava durumu tahmininden kapımıza gelen akşam yemeğine ve akıllı saatimizden yaptığımız aramaya kadar hayatımıza etki eden birçok noktada uzay teknolojilerinin etkisi ya da yan etkileri bulunuyor. Uzay son olarak bana işbirliği ve uzay çalışmalarının yattığı fırsat ekonomisini çağrıştırıyor. Evren bizlere teknolojik ve gelişmelerin tek bir ülkenin ve şirketin kontrolünde ve yönetiminde başarılıya uğraşamayacağını, farklı dil, ülke ve kültürlerin bir arada uyum içinde çalışarak hedefe varılabileceğini her gün hatırlatıyor. Başarıya ulaşmak için işbirliği artık bir seçenek değil, gereklilik. Dünya Ekonomik Forumu ve McKinsey tarafından düzenlenen 2024 uzay raporuna göre uzay ekonomisinin 2035 yılında 1.8 trilyon dolarlık büyüklüğe ulaşması ve bu büyüklüğün tüm endüstrilere değer katması bekleniyor. Diğer bir ifadeyle önümüzde devasa bir ekonomik boşluk var. Ve bu boşluk bizim gibi teknoloji tutkunları tarafından doldurulmayı bekliyor. Bu boşluğu doldurabilmek için teknolojinin tüm alanlarında faaliyet gösteren değerli şirketlere, devletimizin, kamu kurumlarının ve üniversitelerin destek vermesi ve özel sektörün de önümüzdeki fırsatlar konusunda akıllı, hedef odaklı ve planlı yatırımlar yapması gerekmektedir. İşbirliği ekonomisinin nasıl bir yol olduğunu geçtiğimiz yıldan bu yana bireysel olarak da deneyimleme fırsatı buluyorum açıkçası. 23 yıldır içinde bulunmaktan büyük keyif aldığım, 2000 yılında bu yana SAP hizmetleri ve dijital dönüşüm konusunda faaliyet gösteren MBIS Danışmanlık, geçtiğimiz yıl dünyanın en büyük dijital mühendislik şirketi Nagarro'nun küresel ağına katıldı. Bu sayede global alandaki varlığımızı güçlendirmiş olduk. Çatı şirketimiz Nagarro 36 ülkede toplam 19 bin aşkın çalışanıyla ERP'den siber güvenliğe, yapay zekadan büyük veriye, fabrika otomasyonundan dijital ikize, uçtan uca dijital hizmetler sunuyor. Bu birleşme sayesinde yalnızca bahsettiğimiz teknolojileri ülkemize getirmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda ülkemizde elde ettiğimiz bilgi birikimini hizmet ihracatına dönüştürme fırsatı da yakalamış bulunuyoruz. Bu noktada biz de şirketimizin operasyonlarını tıpkı uzay gibi sınırları olmayan bir alan olarak görüyoruz. SAP ve diğer teknolojileri kullanarak müşterilerimizi hızla gelişen dijital dünyada yeni ufuklara taşıyoruz. Uzay teknolojileri insanların kıt kaynaklar ile maksimum verim almasını sağladı. Benzer şekilde Nagarro MBIS olarak biz de işletmelerin dijitalleşme süreçlerinde geçmiş ve geleceğe dair önemli içgörüler sunarak kaynakları daha verimli yönetmelerine yardımcı oluyoruz. Bu yaklaşımımız işletmelere operasyonel anlamda büyük ivme kazandırıyor. Sonuç olarak teknoloji ve uzay arasındaki ilişki hem tarihsel hem de gelecekteki gelişmeler için büyük bir motivasyon kaynağı olmuştur. Sahip olduğumuz birikimleri tüm ülke ve bu ülkenin teknoloji şirketleri olarak bir sonraki seviyeye taşımanın vakti geldiğini düşünüyoruz.
Dilerim ki bu etkinliğe katılan, destek veren, bilişim alanında faaliyet gösterme cesaretini bulan tüm kuruluşlar evrendeki boşlukları doldurmada büyük başarılara imza atsınlar. İşbirliği ve paylaşımın gücüyle daha büyük hedeflere ulaşacağımıza inancım tam. Bu geceyi düzenleyen BThaber ekibine başta Murat Bey olmak üzere teşekkürlerimi sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.